Bu pazarda sizlerle birlikteyiz. Yeni Nesil Gazetesi'nin Avrupa'daki Anadolu programı için hazırlamış olduğu haberlerle birlikteyiz. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen yaslanın koltuklarınıza. Haberlerimiz geliyor. Bu haftanın ilk haberi koalisyon görüşmelerinden geliyor değerli izleyenlerimiz. SPÖ ile ÖVP ciddi anlamda anlaştılar. Fakat iki konuda anlaşmazlık yaşıyorlar değerli izleyenlerimiz. Birinci konu bütçe konusu. 10 milyar euro borç var ve bu 10 milyar euroluk borcu zenginlerden ve mülk sahiplerinden vergi olarak tahsil etmek istiyor Avusturya. Bu konuda SPÖ yeşil ışık yakar iken ÖVP buna karşı çıkıyor. İkinci konu ise eğitim alanında değerli izleyenlerimiz ve Avusturya'da öğretmenlerin çalışma anlaşmaları mercek altına alınmak istiyor ve bu konuda biliyorsunuz ciddi anlamda sorunlar vardı. Bu iki sorun koalisyonun önündeki ciddi sorunlar. Onun dışında ciddi anlamda anlaşılmış durumda. Önümüzdeki günlerde koalisyonun kurulması an meselesi. Değerli izleyenlerimiz, Avusturya sağlık skandalıyla çalkalanıyor. 2010-2013 yılları arasında 826 bayanı muayene eden kadın hastalıkları uzmanı açığa alındı. Yanlış muayene ettiği gerekçesiyle ciddi anlamda sorun yaşıyor değerli izleyenlerimiz Avusturya ve 826 hastaya mektup gitti ve tekrardan kontrol edilmesi gerektiği dile getirildi. Ve bu doktor açığa alındı değerli izleyenlerimiz ve 120 bin euro ceza uygulandı kendisine. Değerli izleyenlerimiz, koalisyon görüşmeleri devam ediyor ve şu an koltuklar da belirlenmeye başladı. ÖVP'de Karl-Heinz Töchterle'nin yürütmüş olduğu Bilim Bakanlığı'na Sebastian Kurz aday olarak gösteriliyor ve bu da güzel bir haber değerli izleyenlerimiz. Avusturya'da yabancı uyruklu birçok üniversite öğrencisi bulunuyor. Bunun Avusturya ciddi anlamda külfet oluşturduğunu belirten FPÖ, ÖVP ve NEOS Partisi bu öğrencilerin Avusturya'da ciddi anlamda harç ödemesi gerektiğini dile getirdi. Fakat bu netleşmiş bir haber değil değerli izleyenlerimiz. Bu eğer yürürlüğe girecek olur ise Avusturya'da 5 seneden az ikamet eden öğrenciler ciddi anlamda harç ödeyecekler.
Değerli izleyenlerimiz, Viyana Üniversitesi'nin Matematik ve İktisat Bilimleri Fakültesi daha önceden Floridsdorf'taydı. Artık yeni kampüsünde 9. Viyana'da Oskar Morgenstern Platz 1 numarada hizmet verecek ve bu kampüs yaklaşık 7500 öğrenciyi barındıracak. Şimdiden bütün öğrencilerimize hayırlı olsun. Değerli izleyenlerimiz, Avusturya Cumhuriyeti hiçbir zaman Avusturya'da çifte vatandaşlığı onaylamadı. Maalesef Türkiye bu konuda esnekti ve vatandaşlarımıza Türk pasaportu da verdi Avusturya vatandaşlığına geçenlere. Maalesef şu an ciddi anlamda sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Avusturya bu konuda düğmeye basmasa da Avusturya pasaportu bulunan yurttaşların yanında nüfus kağıdı ve Türk pasaportu bulundurduğu andan itibaren ve eğer bunun farkına varır ise maalesef elinden Avusturya vatandaşlığını alıyor, Ankara'ya gönderiyor ve buradaki bütün haklarınızdan sizi mahrum ediyor. Değerli izleyenlerimiz, Avusturya'da tekrardan söylüyorum, çifte vatandaşlık yok. Eğer elinizde Türk pasaportu ve nüfus kağıdı bulunduruyorsanız ve çift vatandaş iseniz veya olduğunuzu düşünüyorsanız değilsiniz değerli izleyenlerimiz. Lütfen bu evrakları Avusturya'da ve belirli makamlarda katiyen kullanmayın. Aynı zamanda Türkiye'ye seyahat edip gelirken lütfen 15 euroluk vize almayı da ihmal etmeyin. Bu da size Yeni Nesil Gazetesi ve Avrupa'daki Anadolu programı olarak uyarımızdır. Bu haftanın en son haberi dolandırıcılık haberi. Değerli izleyenlerimiz, dolandırıcılar fırsat kolluyor. Lütfen siz de bunlara sebebiyet vermeyin. Değerli izleyenlerimiz, bir vatandaşımızı Türkiye'den birisi aramış ve demiş ki biz Milli Piyango'dan arıyoruz ve size 125 bin euro çıktı. Eğer Western Union üzerinden bize 1000 euro gönderirseniz bu 125 bin euroyu Avusturya'da hizmet veren bir bankadan tahsil edebilirsiniz demiş. Bu haberi Facebook'ta duyurduktan sonra birçok mağdurla denk geldik değerli izleyenlerimiz. Lütfen bu tarz telefonlara itimat etmeyin ve önce gerekli kurumlara sorun değerli izleyenlerimiz. En basiti Milli Piyango'yu arayın ve böyle bir talih kuşu bana kondu mu diye sorun değerli izleyenlerimiz. Çok önemli. Lütfen bu tarz telefonlara itimat etmeyin ve Western Union üzerinden tanımadığınız kişilere para havale etmeyin. Değerli izleyenlerimiz, bu haftada haberlerimizin sonuna geldik. Haber niteliğini taşıdığını düşündüğünüz bütün haberleri bizimle paylaşabilirsiniz. Önümüzdeki hafta dop dolu gündemle tekrardan görüşmek ümidiyle. Hepiniz hoşça kalın, esen kalın, hayırlı pazarlar.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.